Arkadaşlar herkese merhaba. Yazılılardan önce Orijinal Akademi'nin hazırlamış olduğu yazılı hazırlık sorularını birlikte çözelim. on birinci sınıf, burada konularımız zaten belli arkadaşlar. Trigonometri. Tamamı sanırım buradaki, evet, hepsi trigonometri ile ilgili arkadaşlar. Sonrasında zaten bu kırmızıyla e, hazırlanmış olan çalışma soruları da Fen Lisesi düzeyindeki müfredata uygun arkadaşlar. Öncekiler bir tık daha kolay diyebiliriz. Bu da orta düzey yazılı hazırlık sorularıdır. Yorumlarda bana bunları da çözmemi isterseniz belirtin arkadaşlar. Ben de sizler için bunları elimden geldiğince hızlı bir şekilde yazılılarınızdan önce çözmeye çalışayım. Bu arada Orijinal Akademi ailesine buradan selamlarımı tekrardan iletmek istiyorum. Bu değerli çalışmalar için onlara ayrıca bir teşekkür borçluyuz diye düşünüyorum. Hem öğrenciler hem de öğretmenler bizler için bunları hazırlamışlar. Biz de bunlardan faydalanarak umarım bu çalışma soruları birçok yazılılarda da karşınıza çıkar. Aynısı olmayacaktır tabii ki. Ee, yazı, say, yazılıları sayıları farklı olsa, yazılıda sayıları farklı olsa bile bir ufak da olsa dokunuşlarla sizlere faydamız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hadi sorularımıza bir başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda seksen üç pi bölü iki radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? Radyan olarak vermiş. Yine radyan olarak istiyor bizden. O zaman paydanın iki katı olan iki kere ikiden dörde. seksen üç sayısını dörde bölüp kalanı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. seksen üç bölü dörtten sekizde üç, sekizde dört iki kere var. iki kere dörtten sekiz. Kalan tabii ki de sıfır. üçü aşağı indirdiğimizde üçte dört olmadığı için buraya bir sıfır atmam gerekir. Ki zaten bölüm benim için önemli değildir. Burada ne yapmam lazım? Kalan üç olduğu için üçü almam lazım. Cevabım üç pi bölü iki olacaktır arkadaşlar. Esas ölçümüz üç pi bölü ikidir. İkinci sorumuza geçelim. Analitik düzlemin ikinci bölgesinde olan A eksi dört bölü beş virgül K noktası merkezil birim çember üzerinde olduğuna göre K kaçtır? Birim çember formülümüzü hemen bir yazalım arkadaşlar. Birim çember formülümüz, şöyle kalemlerimi ben hemen seçeyim. Evet. Şimdi birim çember x kare artı y kare eşittir bir formülüydü arkadaşlar. Şimdi bu formülü kullanaraktan x'e eksi dört bölü beş, y yerine de k yazaraktan bunların karelerini ayrı ayrı aldıktan sonra toplayıp bir eşitleyeceğiz. Eksi dört bölü beşin karesi Artı y yerine de k yazdığımız için k'nın karesi eşittir birden. Eksi dört bölü beşin karesi zaten artı on altı bölü yirmi beş yapacaktır. Artı k kare eşittir bir. on altı bölü yirmi beşi karşıya atıp çıkartırsak, hatta hemen şöyle yazalım. Eksi on altı bölü yirmi beş olarak geçecektir. K'nın karesi eşittir. yirmi beş ile biri çarptım yirmi beş. on altı çıkartırsam buradan dokuz bölü yirmi beş gelecektir. Şimdi k sayısı ya artı ya da eksi üç bölü beşin karesidir dokuz bölü yirmi beş. Şimdi analitik düzlemin ikinci bölgesinde herhangi bir nokta seçtiğimizde bu noktanın apsisi yani x ekseni negatifken y ekseni de pozitif olacaktır arkadaşlar. O yüzden ben burada artıyı silmem gerekiyor. Yani k sayısı eksi üç bölü beş olacaktır. Pardon, pardon burada k sayısı e, artı olmalıdır. Yani y eksenine bakmam gerektiğinden dolayı k sayısı burada pozitif olması gerekir. Yani cevabımız artı üç bölü beş. Zaten x'in negatif, y'si pozitif olmalıdır. X'e dokunmayacağız. X'i zaten eksi dört bölü beş verilmiş. Biz k'yı aradığımız için k sayımız artı üç bölü beş olacaktır arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi üçüncü sorumuzda bir üçgen verilmiş A B C dik üçgeninde M B C A açısı alfa, M B A C açısı da beta olarak verilmiş. Burada bir A B kenarı üç birimken A C kenarı da beş birim. Burada zaten üç, dört, beş özel dik üçgenimiz vardır. Bizden cos alfa ile sin beta değerlerini bulup toplamamızı istiyor soruda. O zaman cos alfayı bulalım. Şimdi alfa açısı bakın burasıdır alfa açısı. Alfanın komşu dik kenarı bölü hipotenüsünü almam lazım. Şimdi bu komşu bölü tekrar olsun diye ben bunları yazıyorum arkadaşlar. Bildiğinizi düşünüyorum zaten. Yazılıya çalışmışsan eğer zaten kosinüsü de epey bir hazmetmişsin demektir. İyice öğrendik artık bunları da. Kosinüs dört bölü beş geldi. Şimdi sin beta, beta'nın karşı kenarı bölü yine hipotenüstür. O halde beta açısını şöyle düşün. Bak beta burada. Beta'nın karşısında yine dört, hipotenüsüm yine beş olacağından dolayı karşı bölü hipotenüs yine dört bölü beş geldi arkadaşlar. Bunların ikisini de toplarsam dört bölü beş ile dört bölü beşi topladığımızda sekiz bölü beş yapacaktır. O yüzden doğru cevabım sekiz bölü beş olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruda A B C D yamuk D C A B'ye paraleldir. M C B A alfa olduğuna göre tanjant alfa değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi kenarlar zaten üzerinde yazılı arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle bir dik kenar çekersek.
C köşesinden dik değil pardon, şuradan böyle bir paralel çekelim arkadaşlar. üçe paralel olacak şekilde. O zaman burası üç ise karşı kenarım da üç birimdir. Burası beş ise karşı kenarım da beş birim olacak. Onun beşi buradaysa diğer beşi de buraya yazmam gerekir. üç, dört, beş üçgeni gördünüz mü? O zaman doksan burası olmak, C köşesi doksan olmak zorunda. Çünkü doksanın karşısı en uzun kenar yani hipotenüs olmalıdır. O halde tanjant artık şuradaki üçgenden rahat bir şekilde bulunur. Bak burası dört birim. Burası da üç birimmiş. Zaten hipotenüs benim için önemli değil. Tanjantta formülümüz neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacaktır. O halde alfanın karşısına üç, komşusuna da dört de demişiz zaten. Doğru cevabım üç bölü dört olacaktır. Dördüncü soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Oldukça güzel bir soru. dörtte dört bence gidilebilirdi. Evet, beşinci soruya bir bakalım hemen. Şimdi beşinci soruda x ve y birer gerçel sayı olmak üzere a eşittir a eşittir eksi üç cos x artı sin kare y olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar kosinüs ve sinüs her zaman açısı ne olursa olsun eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Bu kosinüsün önünde eksi üç katsayımız olduğu için bunu eksi üç ile genişletmemiz gerekiyor. Şimdi sin kare y'yi de bulacağız. Sinüsü de hemen şöyle yazalım. Sin x pardon sin y diyelim çünkü orada sin kare y dedikleri için biz de sin y'den başlayalım. Sin y yine artı bir ile eksi bir arasındadır. Bu üçü dağıtırsak eksi üç küçük eşittir eksi üç çarpı cos x, o da küçük eşittir artı üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu sin kare y'yi sorduğundan dolayı soruda her tarafın karesini aldığımızda şöyle eksi birin de karesi artı birin de karesi, aynı zamanda sin kare y'nin sin y'nin de karesini alacağız. O halde arkadaşlar bir sayının karesi en küçük kaça eşit olabilir? Sıfıra. Burada dikkat edelim. bir ile bir arasında diyemezsiniz. Sin kare y küçük eşittir zaten eksi biri ya da artı biri alsan yine karesini aldığında cevap bir gelecektir. Yani sıfır ile bir arasındadır bir sayının karesi. Bunu da altına yazdığımda sıfır küçük eşittir sin kare y küçük eşittir bir geldi. Taraf tarafa topladık. Eksi üç ile sıfır eksi üç. Yine küçük eşittir, her ikisinde eşitlik varsa küçük eşit olmalıdır. Eksi üç çarpı e, cos x artı sin kare y İfade biraz tabii ki de uzun oldu. Küçük eşittir üç ile de biri toplarsam buradan da dört gelecektir. Bu zaten benim a dediğim ifademe eşittir. Bu a'nın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulup bir de onları çarpalım. Burada eksi üç eşitlik olduğu için eksi üçte en küçük değerim eksi üç iken en büyük değerim dört olacağından dolayı çarparsam da bunları cevabı eksi on iki buluruz arkadaşlar. Evet, böyle de böylecelikle beşinci soruyu da çözmüş olduk. Şimdi bakalım altıncı soru. altıncı sorumuzda yine bir tanjant ve kotanjant farkı verilmiş. Tan eksi kot üç olduğuna göre tan kare alfa artı kot kare alfa ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada her iki tarafın ne yapalım? Karesini alalım arkadaşlar. Tan kare ve kot kare toplamına ulaşabilmemiz için. Burada kareler alırken tam kare ifade açılımını hatırlamış olalım. Hemen şöyle ben bir hatırlatma yapayım. Birincinin karesi x artı y'nin parantez karesinin açılımında birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin de karesini alıyorduk. O halde tan kare alfa açılımı direkt yazalım. Tan kare alfa eksi iki çarpı tan alfa çarpı kot alfa olacaktır. Artı eksi kot alfanın karesini de alsak yine artı kotanjant kare alfa. O da eşittir üçün karesinden dokuz olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada bak tanıdık bir formülümüz var. Şu ifade tan alfa çarpı kot alfa değeri birdir arkadaşlar. O halde tan kare alfa eksi iki kere birden dolayı burası eksi iki oldu. Artı kot kare alfa eşittir dokuz dedik. Eksi ikiyi de karşıya attığımızda artı iki olarak tan kare alfa ile kot kare alfanın toplamını da bulmuş oluruz. Eksi iki de karşıya attığımızdan dolayı dokuzda da toplarsam doğru cevabımız on bir olacaktır. Yani bu ifadenin değeri on bire eşit olacak arkadaşlar. Evet, yedinci soruya bakalım. yedinci soruda sıfır ile pi bölü iki arasında yani x değerimiz birinci bölgeden bir açı olmak üzere sin pi bölü iki artı x eşittir cos pi bölü iki eksi x eşitliğini sağlayan x değeri için kotanjant x değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar birim çemberde pi bölü ikiden biraz daha ileriye gittiğimizde şöyle kırmızıya alayım. Pi bölü iki burası ya. Pi bölü ikiden herhangi bir x derecelik bir açı daha ileriye gidersem orası ikinci bölgeye denk gelecektir. Yani bu sinüs değerim ikinci bölgededir. İkinci bölgede. Pi bölü ikiden bir açıyı çıkarttığımızda da o da birinci bölgeye geleceğinden dolayı kosinüs pi bölü iki eksi x de birinci bölgededir. Önce bölgeleri buluyoruz. Ondan sonra sin pi bölü iki Artı x'i bir çevirelim. Şimdi pi bölü ikide isim değiştiriyor muyduk? Evet. Peki ikinci bölgede sinüs artı mıydı? Evet. İkinci bölgede sadece zaten sinüs artıdır. O zaman sinüs eşine dönüşecektir. Yani kosinüs x olacaktır. Bunun cevabı artı cos x. Bir de kosinüs pi bölü iki kosinüs pi bölü iki eksi x'e bakalım arkadaşlar. Kosinüs birinci bölgede artı, zaten birinci bölgede hepsi artı. Pi bölü iki olduğu için isim değiştireceğiz. İsim değiştirecektir. O halde bu da sin x olacaktır. Şimdi kosinüsün sinüse, hatta artı kosun artı sine eşit olduğunu bulduk. Kotanjant değerini istediğinden dolayı, kotanjantta cos x bölü sin x olduğundan dolayı, ikisinin değerleri birbirine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar bununla bunu sadeleştirirsek cevabımız artı bir olacaktır. Ya da bak şurada her iki tarafı sin, sin x'e böldüğümüzde, her iki tarafı sin x'e bölseydik sinle sin sadeleşecektik. Cos bölü sin de zaten kime eşittir? Kotanjant. Oradan da bulabilirdik. Kotanjant x eşittir. Sinler gittiği için yine bir çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabım bir çıkmış oldu. Evet, şimdi de sekize geçelim arkadaşlar. Vakit kaybetmeden <clears throat> pardon. sekizinci sorumuzda ters trigonometrik bir sorumuz var. Arksin bir bölü iki. Buna hemen bir x diyelim. Arksin eksi kök üç bölü iki. Buna da bir y diyelim arkadaşlar. Şimdi neye x dedik? Arksin bir bölü iki eşittir x ise. Burada ters trigonometrik, trigonometrik fonksiyonlarda buradaki bir bölü iki ile x'i yer değiştirdiğimizde arc ifadesinden kurtulmuş oluyorduk. O halde sin x eşittir bir bölü iki. Peki sinüs kaç bir bölü iki idi? Bunu biliyorsunuzdur artık. otuz derece. Yani x dediğimiz açımız otuz derece geldi arkadaşlar. Buradan x'i bulduk otuz. Artı. Şimdi de arksin eksi kök üç bölü ikiye bakalım. Hemen onu da yazıyorum. Arksin eksi kök üç bölü iki. Ona da y demiştik. Yine aynı şekilde yer değişikliği yaptığımızda sin y eşittir eksi kök üç bölü iki olacaktır. Şimdi normalde eksi olmasaydı, bak eksiyi silelim hemen istersen. Eksi olmasaydı sin kaç kök üç bölü iki idi? altmış. Peki eksi olduğundan dolayı y eşittir eksi altmış mı yoksa yüz seksen eksi altmış mı diyorduk. Hemen hatırla. Şimdi ikinci bölgeden bir değer söylersen sinüs ikinci bölgede pozitiftir. O zaman cevabın eksi kök üç bölü iki çıkamaz. O halde senin dördüncü bölgeden bir değer söylemen lazım. Buradan da cevabı eksi altmış buluruz.
Çünkü sin altmış kök üç bölü iki ise sin eksi altmış da eksi kök üç bölü iki olacaktır. O zaman buradaki değerimizi de eksi altmış bulduğumuz için götürüp yerlerine yaz, yazarsak buradan da cevabı eksi otuz derece buluruz arkadaşlar. Hatta onu da eksi pi bölü altı şeklinde de yazabilirsiniz. Pi yüz seksen, yüz seksen altıya bölersen otuzu verir mi? Aynen verecektir. Evet, dokuzuncu soru. A B C bir üçgen, A B üç santimetre, B C beş santimetre, B pardon A C beş santimetreymiş. B C'de kök on dört santimetre olduğuna göre kosinüs alfa ifadesinin değeri kaçtır? B A C'yi de alfa olarak vermişler. Kosinüs teoremi yapacağız arkadaşlar. Burada yapabileceğim tek ifade var. Kosinüs teoremidir. Kosinüs teoremini hemen hatırlayalım. Şimdi kök on dörtten başlamam lazım. Alfanın karşısındaki kenardan. Kök on dördün karesi eşittir üçün karesi artı beşin karesi. Bunların ikisinin karesini ayrı ayrı alıyorduk. Buraya kadar zaten Pisagor. Bundan sonrası kosinüs teoreminden geliyor. Eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı kosinüs alfa diyorduk. Şimdi bunları yazdık. Kareyle kök gittiği için buradan bir on dört gelecektir. Burası dokuz, yirmi beş daha otuz dört eksi iki ile üç çarptım altı. Buranın çarpımı altı kere beşten otuz çarpı kosinüs alfa. Şimdi otuz dördü karşıya ya da eksi otuz kök, e, eksi otuz kos alfayı karşıya atarsam on dördü de bu tarafa atmış olayım. Bu da artı otuz çarpı kosinüs alfa olarak geçti. otuz dört eksi on dört o da neye eşittir arkadaşlar? yirmi. Yani otuz kos alfa eşittir yirmi ise her iki tarafı yirmiye böldüğümüzden dolayı kosinüs alfa değeri de yirmi bölü otuz. Hatta bu sıfırları da sadeleştirirsek doğru cevabımız iki bölü üç gelecektir. Bizden kos alfa değerini istemişlerdi. Kosinüs alfa da iki bölü üç olacaktır. Bu oldukça basit bir soru bence. Yani, e, direkt kosinüs iste, istiyorsa kosinüs teoremini zaten uyguladığında soruyu bitiriyorsun direkt. on puan cepte burada. Bence garanti bir soruydu. Ki hepsi bana göre garantiydi. Hani çalışan öğrenci bunları çok rahat bir şekilde yapabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim son sorumuza. A B C üçgeninde A B C açısı kırk beş, A C B açısı otuz derece zaten üzerine de yazılmış. A B altı birim olduğuna göre x kaçtır? Burada da hangi teoremimizi kullanacağız? Sinüs teoremini kullanmamız lazım arkadaşlar. Sinüs teoremi neydi?
Kenar bölü sinüs açı, yani altı bölü sin otuz eşittir x bölü sin kırk beş. X bölü sinüs kırk beş. Bir içler dışlar çarpımından altı çarpı sin kırk beşe de götürüp kök iki bölü iki diyelim artık. Pratik olalım. Eşittir. Sin otuz x çarpı sin otuz. Sin otuz da bir bölü ikidir arkadaşlar. Şuradaki paydadaki ikilerden kurtulursam o zaman altı kök iki eşittir. X çarpı bir zaten x'tir. Yani cevabı da bulmuş olduk. Cevabımız altı kök iki olacaktır. Evet, sorular gerçekten de oldukça güzel ve e, öğretici sorular. Genel tekrar niteliğinde sorular olduğundan dolayı bunları lütfen videoyu durdurup öncesinde videoyu durdurun soruları gördüğünüzde. Sizler bir çözmeye çalışın. Ondan sonra videonun devamını izleyin. Kaçırdığınız bir nokta var mı yok mu? Ona göre kendi puanlamanızı da yaptınız mı? Ümit ediyorum ki bu sınavdan en az doksan yüz alacağınız bir sınav olsun. İnşallah çalıştığınız yerlerden de çıkar. Sınavınızda herke-, hepinize sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.